Herkese merhaba. Bu kanalımda izlediğiniz ilk video ise kısaca kendimden bahsedeyim. İstanbul Üniversitesi Tarih Bölümü Yeni Çağ Tarihi Anabilim Dalı'nda araştırma görevlisiyim ve aynı zamanda doktora öğrencisiyim. Doktora tezimi de 5-6 ay içinde savunmayı planlıyorum. Dolayısıyla artık doktora öğrenciliğimin de sonlarına gelmiş biri olarak hem bir akademisyen hem de bir öğrenci olarak verimli çalışmaya yıllar boyunca kafa yormuş birisiyim. Nasıl verimli çalışabileceğimi kendim deneme yanılma yoluyla, bazen işte gördüğüm uygulamalar ve önerilerle kendime uygun bir metot geliştirmeye çalıştım. Bu videoda da sizlere uzun zamandır kullandığım ve oldukça verim aldığım Notion uygulamasını tanıtacağım. Sponsorlu bir video değil, sadece verimli bir şekilde kullandığım uygulamayı sizlere de tanıtmak istiyorum. Umarım buradan da birkaç kişi bu programı kullanırsa kendi hayatında, kendi akademik çalışmalarında, öğrenciliğinde notlarını daha düzenli alarak belki zaman kazanması, belki daha planlı, programlı bir çalışma düzenine geçmesi mümkün olabilir diye çekiyorum videoyu. Şimdi çok zaman kaybetmeden hemen bilgisayara geçelim ve bilgisayarda programı da sizlere göstermeye başlayayım. Evet, bilgisayarımıza geldik. Şimdi buradan Notion'un sitesine girelim ve programın özelliklerine hızlıca bakalım. Notion.so internet sitesi. Bunu açıklamalar kısmına da eklerim. Şimdi şöyle hızlıca aşağı inelim. Programın ana görüntüsünü görmeniz için. Buradan farklı özellikler gösteriyor. Farklı alanlarda kullanabildiğini söylüyor. Projelerde vesaire. Bu esnekliği de burada gösteriyor. Şimdi ben de onlardan bir kısmını göstereceğim en azından. Not, doküman, işte to do list gibi, yapılacaklar listesi gibi şeyleri de burada yapabilirsiniz. Şimdi bu program neden ücretsiz onu söyleyeyim hızlıca. Videoda çok uzasın istemiyorum. Şimdi buradan geliyoruz. İlk önce Students kısmına gelelim. Bakın, öğrenciler için ücretsiz. Ne gerekli? School email, yani edu email adresi lazım size. Edu email adresiniz eğer varsa, bir yerde öğrenciliğiniz varsa bu o anlamda size ücretsiz. Bir de yine tekrar Product'tan Educators'a geliyoruz. Burada da yine edu e-posta adresiyle buradan ücretsiz üye olabilirler. Akademisyenler, öğretim üyeleri vesaire. Dolayısıyla üniversite öğrencileri ve akademisyenler için bu program ücretsiz. Peki bu program nerede çalışıyor? Hemen şuradan bakın, farklı indirme seçenekleri var. Web'den çalışıyor, Mac Windows'tan çalışıyor, iOS ve Android telefonlardan çalışıyor. Dolayısıyla her platformda bu programı kullanabilirsiniz. Ben hem web'den kullanıyorum, hem cep telefonumdan kullanıyorum. Hem de kendi uygulaması var. 3 yerden de kullanmış oluyorum. Çünkü bazen birisine daha kolay erişimim oluyor. Hangisini not ettiysem diğerinde zaten güncellenmiş oluyor. Şimdi buradan siz indirirsiniz programı, isterseniz web tabanlı, yani web sitesinden kullanmaya başlayabilirsiniz. İsterseniz programı indirip oradan da dediğim gibi edu adresiyle ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim programa. Programın kendi Windows uygulamasında görünümü bu şekilde. Ben burada kendi notlarım vardı. Şu kısım benim notlarım ama orayı açmayacağım. Kendi özel notlarım var. Burada şuradan Tıklayarak duplicate dedim ve kopyaladım ve içini de biraz tabii size göstereceğim için düzenledim ve o şekilde de şimdi size bazı özelliklerini göstereceğim. Hem buradan ulaşabilirsiniz hem de buradan ulaşabilirsiniz. Zaten çoğu programda olan özellik. Ana sayfayla başlayalım. Burada şu arka görünümü ve şu imgeyi, simgeyi buradan değiştirebiliyorsunuz. Change cover dediğimizde bazı renkler ya da çeşitli resimler bize sunuyor. Bunlardan seçebilirsiniz. Kendiniz bir yerden yükleyebilirsiniz ya da bir linki buraya kopyalayarak o resmi buraya aktarabilirsiniz. Ya da bunlardan seçtiğiniz bir resmin pozisyonunu değiştirebilirsiniz. İşte bakın şu şekilde mesela farklı resmin farklı yerlerini buradan görme imkanınız ya da kendinize bir kapak görsel olarak kullanma imkanınız olacaktır. Save Position diyoruz. Şimdi not defterim diye böyle bir ana sayfa açtım. Ben yani çok klasik bir ad kullandım ama farklı adlar da tabii ki mümkün. Burada istediğinizi yazabilirsiniz. Burada farklı başlıklar oluşturuyorsunuz. Bir tane oluşturalım. Nasıl olduğunu görelim. Mesela şuraya hemen tıkladım. Type for comments diyor. Şöyle taksim işareti yaptığımızda hangi tür özellik buraya istediğimizi soruyor bize. Bir page mi, sayfa mı istiyoruz? To do list mi istiyoruz? Bir başlık mı istiyoruz? Başlıkların da türleri var burada. Madde özellikli bir sayfa mı istiyoruz? Numaralı mı? Toggle list, yani açılan, kapanan sayfa mı istiyoruz? Bunların hepsini buradan soruyor. Ya da bir yerden alıntı yapacaksak o alıntının kısmını da ayarlıyor. Başka yine özellikler var. İşte bir link mi bağlayacağız, bir sayfaya mı bağlayacağız? Bunların hepsini buradan yapabilirsiniz. Farklı özellikler de date or reminder gibi şeyler de var. Database'ler var. Yani programın buradan çok farklı özelliklerini aynı anda kullanabiliyorsunuz. Ama hatta işte aşağı doğru gittikçe medya, video vesaire, ses, dosya, buraya hepsini bağlayabiliyorsunuz. Yine hazır sırası gelmişken bu programı farklı programlar üzerinden de, yani embed code dediğimiz farklı kodları, işte Twitter'ı, Google Drive'dan bir linki buraya paylaştığınızda ona embed code olarak çekiyor ve orada gösteriyor. Şimdi birkaçını birazdan en azından Twitter üzerinden göstereceğim. Şimdi biz bir başlık sayfa açarak başlayalım. Sayfa dedik. Sayfamıza isim verelim. Deneme dedik. Çok klasik oldu. Burada hiçbir şey yapmadan da hemen ikonlarımızı, işte coverlarımızı vesaire ekleyebiliriz. İşte bir cover eklendi. Bir ikon eklendi diyelim. Evet, sayfamız oluştu. Buradan kendi notlarımızı alabiliriz. İşte birinci diyelim bir eğer proje ise buradan bunu sayfaya dönüştürebiliriz.
Sayfaya dönüştürelim. İçine tıkladığımızda bakın burada biraz önceki sayfada da aynısı vardı. Hazır taslak kullanabiliriz, template kullanabiliriz. Tablo, bir ya da board, liste, takvim vesaire buradan hepsini kullanabiliriz. Mesela bunu takvim yapalım. Gördüğünüz gibi hemen takvimimiz hazır. Günümüz 22 Mayıs olarak zaten burada seçili. Buradan bir diyelim ki 23 Mayıs'ta bir şey yapacağız. Tıkladığımızda tekrar sayfa açılıyor. Yapılacaklar yazayım. Buradan da tekrar yine buraya not alacağımız şeyleri yazabiliriz. Ve o buraya geldi. Bunu tekrar buradan taşıyıp başka yerlere, takvimin başka yerlerine alabiliriz. Şimdi tekrar dönelim. Bir sayfa daha oluşturalım. Başlık şöyle oluşturalım diyelim en azından. Mesela to do list oluşturalım. Alışveriş yap diyelim. Bu devam edebilir. Hatta şöyle yapabiliriz. Bir sayfa oluşturabiliriz. Bu sayfaya yapılacaklar diyebiliriz. Sonra gelip burada tekrar yapıp to do listemizi buraya oluşturabiliriz. İşte alışveriş, okumalar gibi işaretleyebiliriz. Sonra da gelip böyle bunun üzerine tıkladığımızda bunlar tamamlanmış olduğu için üzeri çizilecektir. Şimdi tekrar ana sayfama döneyim. Şimdi burada bu deneme sayfası benim kendi oluşturduğum sayfaydı. Bunu istersem duplicate olarak kopyalayabilirim. Kopyaladı. Ya da bunu buradan move to diyerek başka bir yere de taşıyabilirim. Yeniden adlandırabilirim. Rengini buradan oluşturabilirim. Mesela kırmızı yaptım. Dolayısıyla farklı farklı kendinize özgü özelleştirme imkanı var programda. Yine kendi sayfalarıma gireyim. Mesela Tuna Donanması diye benim işte tezimle ilgili problemleri burada açtığım sayfalara eklemiştim. İşte arşivle ilgili bir şey açtım. Mesela şunlara bak, bu deftere bak, şu sayfaya bak gibi üzerine tıkladığımda bunlar kapanacak. Yine gelelim literatür diyelim. Literatürden notlar buraya alabilirim diye. Bunları tabii sildim dediğim gibi size kendi şahsi verilerimi çok göstermek istemediğim için. Bunlar normal sayfalar. Tuna donanmasından çıkalım. Makale planları. Burada mesela bir akademisyen olarak ya da bir öğrenci olarak kendi planlarınızı da buraya yapabilirsiniz. Okuma listesini de göstereceğim. Buraya bir makale açalım. Mesela diyelim ki Tuna donanması ile ilgili. Zaten hep genelde benim çalışmalarımda belki öyle olacak. Buradan durumunu seçebiliriz. Fikir halinde mi, kaynak toplandı mı, işte yazılıyor mu, bunu seçebiliriz. Nereye diyelim? İşte bir dergi diyelim. Tarih dergisi.
Buradan başka bir sütun da kendinize açabilirsiniz. Bu sütuna bir ad vererek ne diyelim, ne zaman, zamanını yazalım. Hani teslim zamanı olabilir makalenizin. Bu sütunun özelliğini de buradan değiştirebiliriz. Buradan text değil de tarih seçebiliriz. Tarihi seçtik. Sonra buraya geldiğimizde diyelim ki Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos olsun. Ağustos'un 20'sine kadar bir proje yetiştireceğim diyelim ya da makale yetiştireceğim. Bunu buraya yazabilirim. Böylece kendi çalışmalarımı da düzenleyebilirim. Burayı da istediğim gibi bu şekilde kenara sağa sola çekebilirim. Bu görünümü de buradan değiştirebilirim. Liste halinde değil de işte kitap adları şeklinde de görünebilir. Ben bunu daha önceki listemden yaptığım için bu şekilde adı görünüyor. Onu değiştirebilirsiniz. Ya da bu şekilde de görünebilir. Her açtığınız şeye bir makale adı gelecektir. Sonra buna zaman belirlediğinizde işte diyelim ki 26'sı belirledik. Bunlar burada görünecektir. Nereye? Dergi diyelim. Dergi adını şimdi vermeyelim. Bunu kapattığımızda direkt kapatabiliriz. Tekrar listemize geldiğimizde bunlar aynı şekilde liste olarak görünecek. Şimdi bir başka özelliği göstereyim. Okuma listesi de bununla aynı tarzda giden bir sistem. Buradan kitabın türünü, işte kitabın kendisini, okundu okunmadı bunları seçebilirsiniz buradan. Hangi tür kitap olduğunu artırabilirsiniz de yeni bir etiket de koyabilirsiniz. Kitabı beğenip beğenmediğinizi, yayın evini, işte tarihini, okuma bitiş tarihini buradan biraz önce söylediğim gibi buradan sütunun özelliğini değiştirerek ayarlayabilirsiniz. Ayrıca bu okuduğunuz kitapla ilgili aldığınız notları buraya yazdınız. Ben mesela madde halinde yazmışım. Bunu ayrı bir sayfa olarak da bu şekilde açmanız mümkün. O zaman zaten şu içeriği de bu şekilde gösteriyor. Yine not defterlerim içinde hangi sayfada olduğunu gösteriyor. Tekrar geldik ana sayfaya. Yapılacak işlerde böyle bir özellik de kullanabilirsiniz. Mesela işte kitap oku değil de buraya ben öylesine yazmıştım. İşte kitabı oku, kitabı değerlendir. Diyelim ki makale yazacaksınız. Kitabiyat yazacaksınız. Yazdık. Sonra artık buna başladığınızda yapılıyor kısmını alabilirsiniz. Sonra bitirdiğinizde de yapıldı kısmını alabilirsiniz. Burada yine başka sütunlarda ekleyebilirsiniz kendinize. İşte bir başka yapılacak şey diyelim ki video hazırla. Şu anda videonun belki ben hazırlığını yaptıysam eğer o hazırlığı için buraya yaptım. Sonra buraya yaptım. Bu genel işte projelerde projeyi takip etmek için bu adımları kolaylaştırabilirsiniz kendiniz için.
Bitişe kalan süre diye bir şey kendim için yapmıştım. Onu da size göstereyim. Mesela teslim zamanı diye bir sütun açıp buradan formüle, yani bir formül oluşturuyorsunuz ve o formülün de bitiş tarihine göre size gününü veriyor. 224 gün kaldığını söylüyor bu formüle göre. İşte çalışma mı, makale mi, tez mi, burada neyse bitişe kalan süreyi de aynı şekilde bunu biraz önce gösterdiğim tablolarınıza da hemen altına ekleyebilirsiniz. Projenizin yapılacak adımlarını görüp altta da teslim zamanını, teslime kalan süreyi eklemeniz mümkün. Kısa notlar demişim. Bunları görebilirsiniz. Ha, onu söyleyeyim. Biraz önce embed kodları içine aktarabiliriz demiştim. Burada da mesela işte bir Twitter linkini buraya aktardığımda doğrudan buraya embed kod olarak yapıştırdı. Hatta bir tane de göstereyim isterseniz. Mesela linkimizi buraya kopyalayalım. Kopyaladığımızda bizi soruyor. Sadece dismiss derseniz bu şekilde link olarak kalıyor. Embed tweet dediğinizde onu tweetliyor. Eğer bookmark halinde oluşturursanız bookmarklıyor. Şimdi hepsini yapalım. Dismiss dedik. Bu şekilde kaldı. Tekrar yaptık. Embed tweet dedik. O tweet'i buraya bu şekilde aktaracak. Ya da tekrar dedik. Bookmark yap dedik. Bookmark'ın da preview'ini hazırlıyor. Burada bookmark olarak da gösteriyor. Bütün linkleriniz için, hemen hemen bütün web siteleri için bu şekilde siteleri buraya aktarabiliyorsunuz. Eğer işte ileride kullanacağınız bir görsel, çalışma vesaire varsa bir siteyi, bir sayfayı oraya aktarmak istiyorsanız aktarabilirsiniz. Yine to do list'i göstermiştim ama burada tekrar göstereyim. Mesela to do list'i yaptığınızda bu şekilde görünebilir. Yine hikayecilik diye açtığım bir şey vardı. Hikaye fikirlerini buraya yazarım diye. Ama ben fikirleri genelde madde listesi halinde yazıyorum. Proje fikirlerinde ne vardı? Bu da aynı işte daha önce size gösterdiğim liste gibi. Buradan takvime geldiğimizde yine takvimde oluşturup takvimi getirip bu projenin üstüne de ekleyebiliriz. Yani şurada takvim oluşturup sonra takvimi buraya taşıyabiliriz. Hatta göstereyim şöyle. Takvimi buraya aktardım ben şimdi. Burada da bir takvim oluşturup oraya aktarabilirim. Hemen yapalım. Neredeydi? Calendar full page diyelim. Hemen takvimimizi oluşturdu. Takvim 2 diyelim. Tekrar proje fikirlerine geldik. Bunun tabii ben şu anda şeyini oluşturmadığım için ikonunu, diyelim ki ikon böyle olsun. Çok fark etmez. İkon oluştu. Bunu buraya tutup proje fikrinizin hemen şurasına ekleyebilirsiniz. Tekrar not defterlerime döneyim. Şimdi burada bazı template'ler var. Bunları da size göstermek istiyorum. Template'lerden açalım. Mesela design'lardan işte roadmaps var.
Not started, in progress gibi zaten biraz önce benim gösterdiğim tarzda özellikleri buradan use this template diyerek kullanabilirsiniz. Her template'i buradan kendiniz kontrol edebilirsiniz. Ben birkaçını size video içinde örnek olsun diye göstereyim. Education için var. Mesela class note var. İşte sizin aldığınız notları, hangi ders için aldığınız not varsa bunları buraya aktarabiliyorsunuz. Burada örneğini göstermiş ve hangi durumda olduğunu, hangi ders olduğunu da burada işaretleyebiliyorsunuz. Thesis planning var mesela. Bakın, topic, source notes, timeline, ilginç, güzel yani daha doğrusu. Sürenizi nasıl ayarlayabileceğinizi buradan bu taslağı kullanarak da kendiniz biraz kendinize uydurarak kullanabilirsiniz. Ders planı var mesela. Ders planını buradan görebilirsiniz. İşte bir özellik olarak, örnek olarak buraya koymuşlar. Old English diyor mesela. Syllabus'lar burada var. Derslerin özellikle akademisyenler için bunları buraya aktarabilir ve paylaşabilirler de. Farklı farklı, aynı mesela gördüğünüz gibi tablo da var. Aynı sayfanın içine tabloyu da ekleyebiliyor. Çok esnek bir yapısı var. Hepsini buraya ekleyebiliyor. Not baremini de burada gösteriyor. Ders planı, course schedule dediği ders planınızı buraya aktarabilirsiniz. Yani çok fazla şey var. Buradan hızlıca göstereyim. İşte Quick Note diye bir şey var. Reading list var. Mesela burada hazır. Diyelim bunu kullanalım. Açtı. Biz buradan kendimize göre bunu tekrar şekillendirebiliriz. Burada yazanları düzenleyebiliriz. Farklı alt başlıklar da oluşturabiliriz. Bunu işte podcast dediği tarz var. Böyle aktarabiliriz. All diyelim şöyle. Bu şekilde gösterebilir. Çünkü burada hepsine özel bir type belirlemiş. Bu type'lar, tipler diyelim. Bu tipler burada tek tek sıralanıyor. Mesela film ve TV dediğinde açıyor ve bunu işte içine tıkladığında zaten işte resmini, buradaki bilgileri hepsini oradan ön izlemesini buraya göstermiş oluyor. Yani ben çok bütün özelliklerinin hepsini kullanmıyorum. Ama kullanılmak istendiğinde gerçekten çok fazla özelliği olan, sizin bütün not tutma metotlarınızı, çalışma metotlarınızı farklılaştırabilecek, farklı yönlerden işte bir projede, akademik çalışmada, kişisel hayatınızda normal bir diyelim ki öğrenci ya da akademisyen olmasanız bile çalışmanızı düzenleyecek çok güzel bir not alma programı. Ben daha önceden Microsoft One'ı kullandım ama o kadar verim alamadım. Çünkü hem bu kadar esnek değil, hem bu kadar sayfalar arasında geçiş mümkün değil. Mesela burada bir sayfayı alıp Yani hareket ettirebiliyorsunuz istediğiniz yere. Bunun içine başka sayfalar ekleyebiliyorsunuz. Sayfanın içine sayfa ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar bu kendi not sayfanızın içinde oynayabiliyorsunuz. Bakın hatta bunu bu şekilde çekip buraya başka bir sütun da ekleyebilirsiniz. Diyelim ki bu sütunu alacağım. Ben şuraya ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi hatta şunu alacağım. Böyle buraya ekleyeceğim. 4 sütun yapacağım. Ne kadar esneklik istiyorsanız o esnekliği size program kendi içinde veriyor. Burada tabii dediğim gibi ben kendi tezim için, çalışmalarım için, kitap okumalarım için kullanıyorum. Ama sizin çalışmanız bambaşka bir çalışma metodudur ya da farklı alanlarda çalışıyorsunuzdur. Ona göre geliştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Notion uygulamasının birçok özelliği ve kendinize uygun hale getirebileceğiniz çok esnek bir yapısı var. Siz de kullanmaya başladıkça kendinize uygun bir Notion stili oluşturacaksınızdır ve umarım daha verimli çalışacaksınızdır. Videoya dair ya da Notion'a dair sorularınız varsa lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi ihmal etmeyiniz. Videoyu faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Arkadaşlarınızla da paylaşırsanız bu ücretsiz uygulamayı daha çok kişi kullanma şansına erişir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.